Çilek. Çilekciğim. Çilek.
Ay dayı. Ne oluyor?
Çok acayip şeyler oluyor Çilekciğim. Zeytin kayıp. Perihan'a ulaşamıyorum. Anneni uyandırmam lazım, onu bile başaramıyorum.
Dayı neden bana öyle sessiz sessiz bakıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne oluyor?
Ya Çilek anlattım ya. Zeytin diyorum, zeytini bulamıyorum, kayıp.
Zeytin mi? Ne? Kayıp mı?
Evet, her yerde aradım, bulamadım. Yok, yok, yok.
Bir dakika. Sihirli küre ya da sihirli aynadan baktın mı?
Sihirli küreye de aynaya da baktım. Her yere gidip teker teker kendim baktım. Hatta çekmeceyi çekip baktım. Yok, yok, yok.
O zaman dayı Perihan teyzeye gidelim hadi.
Dur, ben en iyisi sana olan biteni bir anlatayım. İşte böyle.
Bu olay perinin parmağı olduğu kesin.
Bence de.
Ve biri senin sihirlerini kısıtlamış.
Kesinlikle.
Ayrıca bu sorunu ancak Perihan teyze çözebilir.
Tamam işte gördüğün gibi ben Perihan'ın şatosuna kadar gittim. Ama yatak odasına da giremezdim herhalde. Ayıp. Gerçi buraya da gelemezdim ama çaresizlikten girdim. Benim senden bir ricam var. Anneni uyandırır mısın?
Tamam. Anne. Anne.
Çilek?
Anne. Anne.
Çilek?
Müsait misin?
Ne oldu canım gece gece?
Anne çok acil bir durum var. Yanına gelebilir miyim?
Tamam gel, baban uyuyor.
Tamam. Dayı bak, ben annemin yanına gidiyorum. Salonda buluşuruz. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Anne çabuk.
Dayı bir konuşur musun?
Of Betüş, senin de beni duyamayacağına eminim.
Seni duyamıyorum.
İşte böyle oluyor. Kimse beni duymuyor. Kimseye kendimi duyuramıyorum. Betüş, senden bir ricam var. Hemen Perihan'ın yanına gitmemiz lazım. Sen bir bakar mısın? Yalnız ben arkamı döneyim. Belki kadın müsait değildir ha?
Dayı, aynayı orada açacağım da.
Efendim? Ha, öyle mi? Affedersin.
Perihan teyze, müsaitsen görüşebilir miyiz?
Betüş, ne oldu gecenin bu vaktinde?
Çok acil bir durum var. Hemen dayımla yanınıza gelmemiz gerekiyor.
Öyle mi? Gelin tabii, yani meditasyon yapıyordum ama zaten bozuldu. Gelin hadi. Ay şimdi merak ettim, ne oldu?
Ben yolda olup biteni sana aktarırım. Şimdi hemen geliyoruz, oldu mu?
Tamam iyi, hadi hemen bekliyorum.
Hayatım, biz şimdi hemen gidiyoruz. Zeytini bulur bulmaz da döneceğiz. Sen de derhal odana, tamam mı?
Ama ben de gelmek istiyorum.
Olmaz hayatım, gece evde biri uyanırsa birimizden birinin durumu idare etmesi lazım ki o biri de sensin.
Tamam. O zaman beni olaylardan haberdar edin. Tamam, ben çok merak ederim.
Merak etme, meraklı kızım benim, haberdar ederiz. Hadi gidiyoruz dayı.
Ah, peri evladın mı var, derdin var. Kim bilir nerelerde bu Zeytin. Şimdi sabaha kadar ara dur. Of, Çilek.
Dedeciğim, yalnız mısın?
Evet canım. Sen niye bu saatte ayaktasın bakayım?
Sen olanları bilmiyor musun dede?
Bilmez olur muyum? Ali de, annen de, Betüş de, Perihan da çıktılar güneş sistemine didik didik Zeytin'i arıyorlar.
Daha bulmadılar mı?
Sorma tatlım, el kadar kız nereye gider, nasıl bulamayız? Ay, yüreğim ağzımda. Polise gidin diyeceğim ama herkes Zeytin'in halt yemesi diye düşünüyor.
Ay evet dede ya, bence de. Yani bir düşünsene. Bizim eve hırsız girse. Annem de ben de periyiz. Yani ne bize, ne babama, ne kardeşlerime kimseye bir şey yapamaz, öyle değil mi?
Kızım, perinin de iyisi kötüsü yok mu? Ya kötü niyetli bir peri bir şey yaptıysa, kaçırdıysa onu, ha? Düşünsene bir kere.
Aslında haklısın dede. Bu bizim aklımıza hiç gelmemişti.
Ya?
Periliçe'ye haber verdiler mi?
Hayır, daha ona haber vermediler, öyle sanıyorum yani.
O zaman ben Periliçe'ye haber veriyorum dede.
Hah.
Ya çok sağ ol. Bazen bizim aklımıza gelmeyen şeyler senin aklına geliyor.
Hadi kızım, hadi durma burada. Hemen koş git haber ver. Bir de o aramayı denesin. Ay ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Tamam dede, sen burada kal tamam mı? Ben sana gelişmeleri haber veririm.
Hadi güle güle.
Aslında evdekileri de ablam gibi derin uykuya alayım. Bu olay sabaha kadar sürebilir.
Periliçe! Periliçe!
Çilekçim ne var?
Bir şey soracaktım Periliçem. Bu akşam annem ya da anneannemle hiç görüştünüz mü?
Yok hayır. Bir sorun hissediyorum. Nedir?
Evet, bir sorun var ve acilen yardım etmek zorundasınız. Gördüklerime inanamıyorum. Yani Zeytin Efecan'ı alıp nerelere götürmüş?
İyi de bütün bu olanları siz nasıl görmediniz? Evet. Herkese görünmezlik kalkanı yapmış. Babası onu bulamasın diye de peri dilini ortadan kaldırmış. Gece yarısı kimsenin yanına gidemez diye düşünmüş. Öyle ya. Geri kalan perilerin hepsi hanım. Bak sen şu kurnaza.
Afacan'a bak ya. Yani siz olmasanız biz Zeytin'in nerede olduğunu göremeyecektik.
Aynen öyle. İyi ki bana haber vermeye geldin. Perihan da, Betüş de, Ali de ne kadar arasalardı onu asla bulamayacaklardı. Bu kadın kim?
Bilmem, tanımıyorum.
Peki Dudu nerede? Onun bu olanlardan haberi yok mu?
Var. Yani varmış. Dedem anneannemin de annemlerle beraber olduğunu söyledi.
İyi de Dudu yok burada. Ailenle birlikte Zeytin'i arayan bu kadın kim?
Ay yok, bu işte bir tuhaflık var. Yani Suzan evde ama Efecan yok. Acaba babasına mı gitti?
Hı. Ali, hadi sen erkeksin. Git bak bakalım Efecan orada mıymış?
Tamam, ben gidiyorum.
Aa Periliçem, Çilek, kızım ne işin var senin burada? Ben sana evde kal demiştim.
Ama anne Periliçe'ye haber vermem lazımdı.
Evet, aslında doğru yapmışsın. Az sonra ben de sizden yardım isteyecektim Periliçem. Yani ne yapsak ne etsek Zeytin'i bulamıyoruz. Onu çok merak ettik.
Neyse ki nerede olduğunu öğrendik.
Oh be.
Yüzyıllarca arasanız da asla bulamayacağınız kurnazlıkta bir sihir hazırlamış.
Öyle mi? Peki neredeymiş, ne yapıyor?
Uykusu kaçmış, komşunuzun oğlunu sihirli annesinin evinden alıp babasının evine getirmiş ve oynamaya başlamışlar. Hadi kızını al da gel.
Ben de en son oraya bakacaktım zaten. Yapıştım!
Periliçem, acaba bu hanımı gözünüz bir yerden ısırıyor mu?
Periliçe! Betüş! Çilek! Hey! Beni duyabiliyor musunuz?
Ne düşünüyorsunuz Periliçem?
Düşün, belki bulursun. <laughs>
Bu kibirli tavırlara bakınca bir tahminde bulunabiliyor.
Anne, dedem anneannem de sizinle geleceğini söylemişti. Nerede?
Beraberiz hayatım.
Ne? Anneanne? Bu sen misin?
Ay ne var yani, ne bakıyorsunuz? Gençleştim işte. Bütün peri yasalarını en az sizin kadar ezbere biliyorum Periliçem. Bunun bir cezası yok. Ayrıca faniler de bir sürü estetik operasyondan geçiyorlar. Onlara ceza veren var mı? Yok. Ay niye öyle ceza verecekmiş gibi bakıyorsun? Hah.
Gençliğini kötüye kullanmazsan elbette bir cezası yok. Ama benim tanıdığım Dudu, içinde intikam olmadan asla hiçbir şey için böyle bir değişiklik yapmaz.
Televizyonda genç mankenlere bakan 80 küsür yaşında bir kocanız olursa bir gün anlarsınız niçin gençleştiğimi. Aa, ama dik dik bakmayın canım öyle. Bir halt yersem eğer verirsin cezamı.
Ha bir de şu var. Bu durumun getirdiği bazı kısıtlamalar olacak. Torunlarının, damadının, peri olmayan hiç kimsenin karşısına bu yeni genç halinle çıkamazsın.
Periliçem, takdir edersiniz ki periler arasında en zekilerindenimdir. Onu da düşündüm. Siz hiç merak etmeyin.
Senin zeka ile kurnazlık arasındaki farkı bildiğini hiç sanmıyorum Dudu. Ama eminim her şeyi düşünmüşsündür.
Şekerim sen beni kıskandın mı? Ay ne var canım, yarın sen de gençleşiver. <laughs>
Her yaşın kendine göre bir güzelliği var Dudu. Ben buna inandığım için böyle bir değişikliğe ihtiyaç hissetmiyorum. Ama eğer sen bu terbiyesizliğe devam edersen bir gün mutlaka ceza alacaksın.
Dayım ne kadar geç kaldı değil mi?
Evet ya, ben de şimdi tam onu düşünüyordum.
Mutlaka bir aksilik olmuştur. <gasps> Olamaz.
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 Periliçe! Betüş!
Babam beni ararsa içeri giremesin sihri yapmış.
Yani? Ne yapacağız şimdi?
Ben Ali'yi kurtaracağım, siz de içeri gidin.
Hadi gidelim. Anne, sen de.
Ufaklık. Avni amcayı da sihirlemiş.
Ay Allah. Burada da yoklar.
Maşallah, kızın her şeye karşı bir tedbir almış. Ona en büyük cezayı ve en akıl almaz sihirleri yapan en küçük peri ödülünü aynı anda vereceğim.
Bir boy eksikti. Peki şimdi ne yapacağız?
Hadi ben seni götüreyim, gidelim birlikte.
İçeride de yoklar anne.
Nerede bunlar?
Hani neredeler?
Yoklar. Burada da yoklar dayı.
Yo yo, buradalar. Zeytin'i izlerken en son buraya geldiklerini gördüm.
Neredeler peki? Yani başka bir yere gitmiş olamazlar mı?
Nerede olduklarını görebiliyor musunuz peki?
Ne yazık ki evet.
Aa, çok heyecanlı. Aferin.
Zeytin! Periliçem, bana peri sesimi geri verebilir misiniz lütfen? Zeytin!
Baba?
Bana bak, Efecan'ı da alıp buraya geliyorsun.
Orası neresi? Neredesin?
Avni Bey'in evindeyiz.
Ama bu nasıl olur?
Hatta ben de buradayım.
Hemen zamanı geri almam lazım. Bütün bu olanları başa sarmalıyım. Zaman geriye ak. Ne oluyor Zeytin ya? Çok fena yakalandık Efecan. Eve geri gidiyoruz.
Ay nihayet gelebildiniz.
Ah be Zeytincim, nasıl da korkuttun beni.
Nerelerdesin sen Afacan?
Sen de kimsin? Aynı Dudu halamın sesi. Vay canına, bütün periler bizim evde.
Arkadaşıma
Ne yaptınız?
Periliçe oyun oynamak için kaldırdığın yatağına geri gönderdi onu küçük hanım. Yani annesinin evine.
Yani sen neden sihirlerini böyle ortalık karıştırmak için kullanıyorsun anlamıyorum ben.
Ya babası görseydi, ya diğer fanilere yakalansaydınız?
Aa, yüklenmeyin canım el kadar çocuğa. Yakalanmamış işte.
Ben onun babasını görünmez yapmıştım.
Hah, kime çektiği belli oluyor.
Şimdi beni iyi dinle küçük hanım. Efecan'a olan biteni unutturduk. Yani bu gece olanı biteni hiçbir şeyi hatırlamayacak. O şimdi yatağında mışıl mışıl uyuyor. Sana gelince bak olan biten Periliçe'ye kadar yansıdı. Ben asla sana yardımcı olamayacağım. Bundan sonra sana cezanı o verecek.
Ceza vermeyin Periçe lütfen.
Üzgünüm ama sihirlerini bencil istekleri için kullanan herkes için yaş farkı gözetmeksizin bütün kurallar aynı işler.
Betüş lütfen yardım et.
Ama hayatım bu sefer yapabileceğim hiçbir şey yok.
Dudu hala lütfen.
Ah bebeğim benim. Bu sefer ben bile kurtaramam seni.
Bana hiç bakma.
Bana ne yaptınız?
Birazdan anlayacaksın. Yarın okula gidecek değil mi?
Şu anda pek emin değilim.
Bırak gitsin. Emniyettesin, merak etme.
Hadi bakalım küçük cadı. Hadi bakalım kızım, doğru yatağa. Zeytin? Zeytin? Zeytin neredesin kızım?
Aa, ay dayı bu ne kılık Periliçe'nin karşısında?
Kusura bakmayın Periliçem, değiştirmeye fırsatım olmadı da. Kızım hadi niye gelmiyorsun?
Sihirlerini geri aldım. Ancak sen taşırsan gidebilirsiniz.
Hayır!
Hadi kızım hadi. Hepinize çok teşekkürler. Sihirli geceler.
Size de.
Şimdi de seni takibi alacağım Dudu, bilesin.
Aman iyi, al. Yeğenimi de bulduğumuza göre artık müsaadenizle ben şatoma çekilebilir miyim?
Elbette.
Ay anne, bu halde mi gideceksin?
Ay yok, kıyafetimi değiştiririm.
Ay ondan bahsetmiyorum herhalde.
Betüş, yoksa sen de mi beni kıskanıyorsun? Aa bak istersen seni de gençleştireyim. Şöyle Ceren kadar falan ol.
Anne bak sakın bizim eve bu halde gelme, seni uyarıyorum.
<laughs> Sihirli geceler Betüş. Sihirli geceler anneannesinin bir tanesi.
Sihirli geceler.
Hadi siz de gidin artık. Ben de Avni Bey'i uyandırıp gideceğim zaten.
Tamam Periliçe, sihirli geceler.
Sihirli geceler.
Hadi hayatım. Oh.
Anne ne bu hal?
Ne hali?
Üstünü değiştirmemişsin.
Ay iyi ki hatırlattın.
Oldu.
Hadi bakalım.
Annem, Zeytin neden hep böyle yaramazlıklar yapıyor?
Oo, onu sen mi merak ediyorsun? Kendi küçüklüğünü hatırlamıyorsun tabii değil mi?
Ben onun kadar yaramaz mıydım ki?
Bir düşünelim bakalım. Yok yok, sana haksızlık etmeyeyim. Sen söz dinlerdin. Güzel kızım benim. Sihirli geceler. Hadi yat bakalım.
Sana da anneciğim.
Ay bir bilsen bazen sizler uyurken bu evde, gezegende, gökyüzünde neler neler oluyor.